Şimdi bak. O numarayı ara. Bir şarapçı buldum de tam size layık. Hadi bakayım.
Tamam ama siz de malımı sobaya atmayacaksınız. Malı aldığım adamlar parayı vermezsem öldürürler beni.
Tamam lan tamam tamam tamam. Atmayacağız söz. Hadi ara.
Sesi dışarıya ver, biz de duyalım.
Alo.
Alo. Yeni biri var.
Yetişkin mi?
Yetişkin. Sokaklarda gezen şarapçının teki. Her zamanki yere getiririm, oradan alırsınız.
Bu akşam olmaz. Ee, yarın sabah saat onda.
Tamam.
Güzel. Nerede lan bu yer?
İlerideki sanayi sitesinin arkasındaki yıkık bina.
Güzel. Paket zamanı.
Lan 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 lan.
Kıpraşma lan kıpraşma, sadece bağlayacağız.
Söz vermiştiniz ama. Malı sobaya atmayacaktın.
Söz verdik lan söz, tamam söz. Bizim sözümüz söz tamam.
Alo yüz elli beş mi? Hocam bir ihbarda bulunacaktım. Heh. Ya bir uyuşturucu satıcısını ihbar edecektim. Tamam, adresi veriyorum.